Gazi Mustafa Kemal Atatürk anısına bir dakikalık saygı duruşu. Değerli misafirler, bugün burada Atatürk'ün aramızdan ayrılışının 84. yıl dönümünü münasebetiyle toplanmış bulunuyoruz. Büyük önder, ideal fikir ve eserleriyle bağımsızlığımızdan tarihimize, dilimizden sanatımıza ve benliğimize kadar en gerçek fikirlerin ve en sıcak duyguların içinde aramızda hep yaşayan bir önderdir. Atatürk'ün ölümsüzlüğe uğurlandığı günün yıl dönümünde herkese düşen en büyük eseri Cumhuriyeti anlamak, Cumhuriyet'in değerlerini her koşulda korumak, Atatürkçü düşünceyi benimsemek, Türkiye'yi aydınlık yarınlara taşımaktır. Bugün burada daracık bir zamanda Atatürk'ü anlatmanın imkanı yoktur elbette. Şurası bir gerçektir ki hakkında binlerce kez kitap yazılan, sayısız araştırmalara, makalelere konu olan Atatürk'ü ve onun muazzam kişiliğini bütün yönleriyle anlatamayız. Atatürk'ü anlatmak zor ve uzmanlık isteyen bir iştir. Çünkü o yeryüzünün bir insan olarak gelmiş, bir cihan olarak gitmiştir. Bize bıraktığı ışık yolumuzu aydınlatmaya devam etmektedir. Bu ışık sadece yolumuzu değil, içimizi de ısıtıp aydınlatmaktadır. Onun aziz hatırası önünde saygıyla eğiliyor ve hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Aziz ruhun şad olsun. Rahat uyu atam.